Arkadaşlar şimdi yani ben YouTuber olmuştum, hatırlıyorsunuz. Ben zaten YouTuber'ım da ona takmadık. Ve şimdi arkadaşlar her gün 12 abonede kalıyorum falan. Abone, like atın, bildirimleri açın, videomu da beğenin. Tamam mı arkadaşlar, bunun için gelmiştim. Yani hep 12 abonede kalıyordum. Kalmak istemiyorum artık yani. Abone çoğalması için her gün bakıyorum, her gün falan 12 abonede falan kalıyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın. Bunlar önemli. Zaten 20 abone olursak Minecraft videosunun devamını çekeceğim. 25 abone olursak PUBG'nin devamını çekeceğim. Arkadaşlar. Yoksa başka videolar falan çekerim. Devam gelmek istiyorsanız abone olun, like atın, bildirimleri açın, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunun için gelmiştim. Tamam. Ah, İnşallah abone olursunuz. İnşallah abone olursunuz arkadaşlar. Zorlamıyorum. İsterseniz abone olun ama benim hayalim böyle ünlü olmaktı. Hayalim sadece. İnşallah abone olursunuz ama zorlamıyorum. Yani inşallah yani. Hemen abone olun demiyorum. İnşallah olursunuz. Bunun için gelmiştim ama ya yarın şimdi abone bakacağım. 12 abone falan kaldıysa da 20 25 abone olmadıysa başka bir video çekeceğim. Ama çekince görürsünüz arkadaşlar. Tamam, hadi inşallah abone olursunuz. Like atarsınız, bildirimleri açarsınız, videomu da beğenirsiniz. Hepsini yapın. Ben de çok sevinirim. Hadi bakayım, hepinize bay bay. Yarın da video gelecek.